Bazen teşkilattaki kardeşlerimiz veya buradaki insanlar bazı şeylere çok dar açılarla bakıyorlar. Çok dar, zihniyet dar, ufuk dar, ne yapmaya gayret ettiğimizi hala anlayamamış insanlar var. Biz yeryüzünde adaletin tecelli etmesi için gayret ediyoruz. Yeryüzünde tüm insanlığa İslam'ı ulaştırmak için gayret sarf ediyoruz biz. Burada bazen anlaşılmıyor. Biz politik davranan, politika yapan insanlar değiliz. Bunlarla zaten hiçbir ilgimiz, alakamız yok. Bizim yeni bir medeniyet kurma çalışmamız var. Ve bu yeni medeniyet sadece bizim ülkemizi değil, tüm dünyayı kapsıyor. Buna gayret edeceğiz. Misalen bu gayrimüslim insanlara İslam'ı nasıl ulaştırmamız gerekiyor? Bunlarla uğraşacağımıza tutup insanların lüzumsuz düşünceleriyle, gereksiz düşünceleriyle uğraşmak vakit israfıdır. Onun için bu vakit israfına da gerek yoktur. Herkes neyi niçin yaptığımızı bilmesi gerekiyor. Bilmiyor ise meşgul etmemesi gerekiyor. Çünkü bizim hedeflerimiz büyüktür ve bu hedeflere yürürken kaybedecek bir saniyemiz bile yoktur. Gereksiz tartışmalara ayıracak bir saniyemiz yoktur. Lüzumsuz işlere ayıracak bir saniyemiz yoktur. İnsanları ikna etmeye çalışacak bir saniyemiz yoktur. Anlattık. Anladın mı? Anladın. Anlamadın mı? Anlamadın. Mesele bu kadar basit. İkna edelim. Hayır. Allah herkese akıl vermiş, fikir vermiş. Aklına kullanacak, kendi kendini ikna edecek. Biz başkasına ayıracağımız vakti aynı kişiye fazla vakit ayırarak o insanların hakkına girmiş oluruz. Bunu asla unutmayın. Onun için kimseye ısrar etmeyin. Kimseyi ikna etmeye çalışmayın. Kimseyle tartışmayın. Kesinlikle ömrünüz çevrenizde bulunan birkaç kişiyi ikna etmekle boşu boşuna heba olmasın. Allah herkese akıl vermiş, fikir vermiş. Aklı varsa uyar. Bugün uymazsa yarın uyar. Biz Allah'ın izniyle bu söylediklerimize ulaşacağız. Bu söylediklerimizi yapacağız. Ve yer yer söylüyorum. En az %60 oyla seçileceğiz inşallah diye. Ama kimseyle vakit kaybetmeyin.